Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ızgara tadında tavuk pirzola tarifini paylaşmak istiyorum. Tencerede pişireceğiz. Nefis bir lezzet oluyor. Lokum gibi dağıldılar. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için 6 adet kemikli tavuk pirzola kullanıyorum. Derisini de üzerinde bıraktım, almıyorum. Tuzunu ekliyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası ekledim. 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Yarım limon suyu ekliyorum. 1 yemek kaşığı yoğurt. 1 tatlı kaşığı pul biber. Yarım tatlı kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı kekik. 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber. 1 yemek kaşığı bal. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Yarım çay bardağı süt. Yarım çay bardağı su ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bu hazırladığım sosun tavukların her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Üzerini kapatıp buzdolabında 45 dakika bekletelim. Buzdolabında 45 dakika beklettim. Tencereye diziyorum. Derili kısımları alta gelecek şekilde tencereye yerleştiriyorum. Kalan sosu da üzerine döküyorum. Ocağa aldım. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın küçük gözüne aldım. Kısık ateşte yaklaşık 45 dakika kadar pişirdim. İyice suyunu bıraktı. Tavuklar pişmiş mi diye kontrol ediyorum. Tavuklar gayet güzel yumuşamış.
Ocağın yüksek gözüne aldım. Tamamen suyunu çektiriyorum. Kalan suyunu yüksek ateşte çektirelim. Tavukları çevirelim. 1-2 dakikada diğer taraflarını bekletelim. Ocağı kapatalım. Toplamda 1 saat pişti. 45 dakika kısık ateşte pişirdim. Suyunu bıraktı. Kendi suyunda. Daha sonra da yüksek ateşe alıp suyunu iyice çektirdim. Tavukları çevirdim. Bu işlem de 15 dakika sürdü. Toplamda 1 saatte pişti. Tavuklarımız lokum gibi oldu. Izgara tadında nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.